Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımızın 3. videosu. Pragmatic'in yeni oyunu Cowboy Gold'u oynayacağız. Kardeşim nasılsın?
İyi kanka, sen nasılsın?
Eyvallah biraderim. Şimdi 3D slot'tan Pragmatic'e girelim. Videoyu çekerken bir iki daha kaybettik. Bu artık alışkanlık oldu bize.
Hı.
Buradan Cowboy Gold'u bulduk. Şunu üste atıyorum.
Bakalım yeni oyunlar ödüyor ama oyun pek umutlu bir oyun değil gibi sanki.
Göreceğiz.
Ben de öyle bir izlenim bıraktı.
Niye umutlu değil?
Yani ne bileyim, çok iyi ödeyecek gibi durmuyor oyun. Genel olarak baktığım zaman.
Şuna bakar mısın bir?
E tabi böyle bir ekran gelirse zaten öder.
<laughs> Hadi bakalım. 20 diyorum. Uygun mu 20?
Olur. Olur olur.
5000'lik bir kasayla başlayacağız. Şimdi ben bunu hızlı spinden hatta aynen hızlı da dönsün.
Hızlı hızlı.
70 yapalım. Şimdi arkadaşlar hazır o güzel X'lerle başladık. Bu geçen kanalın ilk videosunu yayınladığımızda biliyorsunuz güzel bir kazanç elde etmiştik. Biz de bir çekiliş yapalım dedik o anki heyecanla. Fakat yeni olduğumuz tabii belli. Çok büyük bir katılım gelmedi. Aslında izleyenler oldu ama galiba bir güven aşamasını yakalayamadık orada. O yüzden biz de o çekilişi askıya aldık. Artık birazcık böyle çevre edinirsek, zaten hani beğeniyorsanız videolarımızı olabildiğince yenilikçi oyunları denemeye çalışıyoruz. Beğeniyorsanız abone olun. Sürekli çekiliş düzenlemek isteriz. Çekiliş hani şuna da yarar. Abone olursanız sponsorluk da alırız. Hani burada siz de biz de kazanmış oluruz. Özetle geçen yaptığımız çekiliş iptal. İnşallah kısa sürede yine bir çekiliş yaparız.
İnşallah. Bu arada oyunu tanıtalım biraz. Oyunda bir tane bonus gelmesi yetiyor. Şu en sağ taraftaki yere collect simgesi gelecek. Tek bonus olsa da bonusa sokuyor.
Aynen.
Ayrıyetten bu x'leri bet miktarınızla çarparak, sonunda collect gelirse tabii, size çarptığı tutarı ödeme yapıyor. Yani oyun içi de ödüyor. Sadece bonusta değil. O güzel.
X'leri çarpmıyor ama.
Yok.
Evet. X'leri toplayıp da.
Mesela 20'lere bastık. 2x geldiği zaman 40 alıyoruz.
Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim. Bakalım.
Kolekte az veriyor sanki ama ya biraz.
Bakacağız. Bonus aslında bir tık önemli.
Her kolekte. Vermedi.
Bonusa girene kadar çok büyük umudum yok. Düz de ödeyen oyunlardan değil benim fikrim.
Ver artık. Bonusun olayı güzel ya. Tek bonus yetiyor ya bir de kolekte.
Aynen öyle.
Normalde 3 bonus bekliyorsun. Bazı oyunlarda 4 bonus bekliyorsun.
Peki kaç free spin veriyor sen biliyor musun onu?
Verdi. Valla 8 diye hatırlıyorum ama
Hmm,
yanlış olmasın. Bakalım.
gelsin de görelim. Kaçtı bir altta kaldı.
Ah be, aşağıda kaldı ya. Şu X'leri böyle 50 X'leri falan filan toplarsa yine düzde de güzel ödemeler yapabiliyor.
Aynen öyle. Şu anlık bir 1000 liraya yakın. Ha, burada güzel ödeyebilir. 610 lira şu an tek elde ödedi.
Aa,
Güzel.
iyi ödedi yalnız, orada bir şey yok da.
Birleşikti. Bir şey yok olur mu?
Ver şimdi bir de bonusu da.
Şöyle otodan çıkarttım. 210 güzel ödedi.
Ödüyor ya, ödüyor.
Şu an
Baksana yemedi daha.
ettiğim lafı ağzıma geri tıpadı oyun.
<laughs> Ne belli olmaz ama yani. Şimdi ödememeye başlarsa.
Ben bunu otomatiğe alayım. Her türlü daha rahat olacak.
Aynen.
70 oto bizde totemdir.
Bakalım işe yarıyor mu totem? Bayağı bir X vardı az önce bu arada, kaçtı ya. 1x ne? Bak 1x'e geliyor kolek.
Böyle de çok hızlı oluyor. Ben bunu elle çevireyim en iyisi.
Elle de olur. Şey de olur. Normal otomatik.
Şurada bir 180. Açıkçası bonusun zamanı gelmiştir.
Vallahi geldi.
Şu-
Az. Kolektör az X'e geliyor. Baksana boş geldi bu da. Beti bir tık yükseltsek mi? Ne diyorsun?
Bir 30 yapabiliriz.
Yapalım bence. İyidir. Ha, yapıştırırız diye.
4x'ten girdik.
Burada bir bonus indir.
Hadi bonusu da getir direkt.
Yine bir altta kaldı.
Ah lan lan lan.
Bu 3 oldu galiba bu videoda.
Vallahi hep bizi buluyor böyle şeyler. Ya bu bunun şeyi zaten.
Hayırlısı.
Lan gelecek gelecek deyip seni oynatıyor işte oyun.
Aynen öyle. Bonusumuzun içinde bir 100x görsek bu videomuz 10 numara 5 yıldız olur. Bu arada biliyorsun aynı anda 100x'ten hem aynı satıra hem aynı sütuna birden fazla inebiliyor.
Tabii tabii. Ama o yani milyonda bir bizi bulmaz.
Bakacağız.
Bu arada bonusun farklı bir olayı vardı. Böyle X'ler artıyordu gitgide bir şeyler. Bonus geldikçe X artıyor. İşte ne bileyim burada çarpanları tekrar bir daha çarpıyor 2 ile 3 ile. Öyle garip bir şey vardı. Tam çözemedim ama girsek şu an daha iyi gözlemleriz.
Aynen öyle.
Yok yok, vermiyor. Hadi gülüm artık.
Şu sıralar indirir ya. Zamanı geldi çattı.
Vallahi hadi. Düzden de ödememeye başladı.
Caymak istemiyorum. Bugün 5'i gözden çıkardık.
Yok yok. Bu oyun verecek ya.
Bakalım hakkını ödeyecek mi?
Şu sıralar girsek.
30'a çıktığımız gibi gelin bakalım siz şöyle kenarı demeye başladı.
Vallahi öyle yaptı.
70 spin'i seçelim.
Yani bayağıdır collect de göremiyorum ben yani. 1x bile vermedi collect.
Şu an X'ler de güzel ama altta kaldı yine.
Lan bak yine gitti ya. Hem spin hem X'leri veriyor bir de herhalde, değil mi?
Tabii tabii.
Bayağı iyi o. Lan lan. Hadi 25 var.
25x'i burada alalım. Alamadık.
Senin ben oyun gibi. Hadi be.
Bu arada arkadaşlar bonus 3 tane geldiğinde de giriyorsunuz.
Artık
Hani bir tane bonus işte bir de yok mu?
yok, o yok herhalde ya.
O var ya, olması lazım.
Onu ben çözemedim, görmedim.
İnfosunu okuduğumda öyle yazıyordu. 3 tane bonusla da girebiliyorsun.
Bakalım kasa düştü 2K'ya. 2K'dan da düştü. Artık zamanı geldi ya.
Vallahi 1000'e kadar artık vermezse bir şeyler, böyle bir kasayı toplamazsa bir rulette biz bir toplarız artık.
Sin o zaman kanka artık. Hadi verdin verdin artık.
Güzel. Burada bir bonusa girdik.
Oh güzel. Güzel. Bakalım ne oluyor.
Şimdi bakalım kaç spin veriyormuş.
10 spin veriyormuş.
10. Güzel.
Evet, güzel. Şimdi bakalım ne ödeyecek. 4x. Tabii arkadaşlar burada da o aynen öyle.
Burada da collect. Bir de bonus collect geldiği zaman o üsttekiler artıyor. O güzel.
Aynen. Şu an bonusumuz geldi.
Verdin şu an collect'i.
Collect'i de verirse vermedi.
Ya verir mi?
Şu an bir tık kötü gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Şu an verdi.
Heh, güzel.
2x'e çıktık.
Şimdi 2x yaptı. Güzel. Ayrıca 5 spin veriyor. Hadi bonus.
Şu an iki bonusumuz çok güzel geliyor.
Lütfen collect ver artık.
Renegade. Ah, altta kaldı.
Lütfen. Ananı. Yazıklar olsun be.
Şu an spin sayımız güzel. Hala bir umut vaat ediyoruz.
Güzel de 3'e şu sıralar 3'e çıkarsa yok.
5x'e tabii
X de vermiyor ama ödeme yapmıyor şu an.
o bir tık kötü. Ama bu oyunun ne olacağı da belli olmaz. Bak mesela 20x'i yapıştırdı şu an.
Güzel. Güzel.
Bir de üstüne 2x'ten 1300'ü koyduk.
Evet. İşte 3'e 4'e çıktığın zaman 4 ile çarpıyor.
Tabii. Şu an bunu bize bir tane daha vermesi lazım. Diğer türlü kasayı zarar ettirmiş oluyor. 300 verdi.
Az verdi. Ah ulan ah.
15'e indirseydi çok güzel olabilirdi her şey. Son spinimiz arkadaşlar.
Bonus ver bari. Bonus ver.
Ne yazık ki 1920 ile oyun bize hoşça kal dedi.
Yapma.
Birkaç comeback atalım. Bakalım başımıza neler geliyor. 25 spini doldursun hatta.
Soksun hemen şunu da be. Hadi be.
Zor.
Tamam senin. Bari kasayı çıkarsaydı onu da yapmadı. <laughs> Kazanmayı geçiyoruz artık.
Bakalım. 16 spinimiz daha var. 16 spinde bir şeyler verirse. Yine de benim fikrim 30 liralık bahise göre çok az ödedi ama.
Bayağı az ödedi ya.
Evet.
Yediğinin yanında hiçbir şey ödedi. Verse şu an belki toparlar da vermiyor da üstüne.
Şu an comeback bekliyoruz.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
6 spin. Umutların tükendiği yerdeyiz arkadaşlar.
450 verdi bu arada az önce.
100x fakat patlatmadı. Ya düzden oturdu mu yine ödüyor bir şeyler ama şimdi bu bonusun içinde çarpan kısmı
Klar olsun. Son 3 tane daha benim için.
bence son 3 değil. Biz onu 20 yapalım.
Tamam.
Burada bonusu indir. İndirmedi. 4x patlattı.
Ya 4x bizim neyimize yarayacak?
3.5'a kadar hak tanıyalım ya. Eğer hani bir şeyler öderse düzde.
E, olur. Olur olur.
Zorlamak istemiyorum arkadaşlar şu an. Çünkü şu son dönem biraz zararlı dönemdeyiz. Pek riske atacak durumda değiliz. Açık konuşmak gerekirse.
Çevir elle çevir elle çevir.
Elle çeviriyorum şu an.
Ele bakalım. Elde var mı bir uğur?
Şimdi elde uğur yok ki. Oyunda uğur bekleyelim. 75x çok güzel olur eğer.
İndir artık lütfen. Lan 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 lan.
Ne yazık ki bir daha altta kaldı. Bu artık alıştı.
İndik bu arada.
Şöyle bir deneyelim.
Bak bak. Altta kalıyor pası. Delireceğim vallahi delireceğim. 2x. <laughs> Ya dalga geçer gibi böyle 2x veriyor ya bir de. Daha kötü.
Bir 100x'i kovalayacağım arkadaşlar ya. Gaza geldim.
Oyna ya oyna. Verecek bu oyun verecek. İnanıyorum. Bence otoya al şeyden. Hızlı spinden. Kırda değil.
Çok fazla devam etmeyi düşünmüyorum aslında. 2.5'ta duracağım. Çünkü çok fazla ödememeye başladı. 3.5'ta durayım demiştim ama bir şans vermek istedim. Az önceki bonusu telafi eder dedim.
Ama bu oyuna parayı bırakıp da gitmek de ne bileyim.
Artık rulette toplayacağız. Yok.
Lan ver artık bir hep aşağı iniyorsun ya.
Bu oyun belli arkadaşlar, kaldırmış. Biz 2.5'ta bence kardeşim videomuzu burada sonlandıralım.
Tamam kay kay. Rulet.
Bir video daha hazırlayacağız rulet için. Kasa 2.5'tan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu oyunun satın alması olsa çok güzel giderdi benim fikrim ama düz biraz sallantıda. Çünkü normal oyunda ödemiyor.
Ödüyor da denk gelecek de öyle ödeyecek.
Evet.
Çok zor abi.
Neyse arkadaşlar, 2.5'luk bir kaybımız var. Sağlık olsun. Artık haftaya yeni bir oyun daha çıkacak. Onda satın alma da var diye biliyorum. Yine Pragmatic'in yeni oyunu. Artık onda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın.